Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun Hikmet.
Sağ ol da birader. E hani sadecim olacaktın?
Ben sadıcın olacağım demedim. Düğününü yapacağım dedim. Ama hiç düğünlük bir ortam yok Hikmet, kusura bakma.
Düğüne gerek de yok. Değil mi evladım?
Öyle Ömer baba. Buyur.
Memati nasıl evladım?
Kötü. Zor ve uzun bir tedavi süreci. Ayrıca bir ömürlük mücadele. Bugün kurtuldum dese, yarın kafası bozulduğunda sığınacağı yer ölümü olacak.
İnsanın nefsi böyledir. Bir kere zehrini zerk etti mi, her gün ister ki insanı zehirlesin.
Bu nefis hiç vazgeçmeyecek mi uğraşından, mücadelesinden?
Niye vazgeçsin? O onun görevi. Yaratılış sebebi. Her gün kendisini hatırlatır. Bunu bir uyarı kabul eden insan, nefsinin isteklerine uymaz. Aksine o kendini hatırlattıkça nefsinden kaçar. Bu sadece Memati'nin problemi değil. Herkesin ölene kadar mücadelesidir. Kimi uyuşturucuya bağımlıdır, kimi mala mülke, kimi makama, mevkiye, şöhrete, kimi özbeöz çocuğuna ya da kendisine.
Bir şekilde onlarla yaşanabiliyor baba. Bu zehir insanı hayattan koparıyor. Gün gün ömrünü yiyor. O ömrünü yerken ben izlemeye dayanamıyorum. Memati bir gün bunu merak edip ya da keyif edip kullanmış değil ki. Zorla kendisine zerk edilmiş.
Ömrünün baharındaki hiçbir genç bunu meraktan yahut keyif etmek için kullanmaz evladım. Her birini Memati gibi zorla zehre alıştırılmış kabul etmek lazım. Uyuşturucu bir anlık, birkaç saatlik ya da bir ömürlük mutluluk arayışı.
İnsanoğlu öyle bir hale geldi ki bir tek an mutlu olmak için ömrünü vermeye hazır. Oysa mutluluk dışarıda değil. Mutluluk insanın içinde. Memati şanslı. Sevenleri var. Senin gibi bir dostu var. Onu koruyan, kollayan, onun için üzülen. Ben Memati'nin kurtulacaksa bu şekilde kurtulacağına inanıyorum. Bütün gençlikte onları seven, kollayan, onlar için üzülenler oldukça kurtulma ümidine sahip.
Bu yaşadıklarınız normal Memati Bey.
Bu yaşadıklarımın neresi normal? Sen benim ne yaşadığımı ne biliyorsun? Eroin kullandın mı?
Kullanmadım. Ama çok hastam oldu.
İçinden kurtulan oldu mu?
Tabii ki kurtulan da var, tedavisi süren de var. Kaybettiklerimiz de var. Memati Bey, bu yaşadıklarınız en kötü zamanlarınız. Bunlar geçecek.
Bir şey yiyecek halim yok.
Az da olsa yemeniz gerekiyor.
Elimi çözün.
Yemek yerken çıkaralım. Ama sonra kendinize zarar vermemeniz için bir süre daha kalacak, tamam? Ben yardım edeyim. Eliniz uyuşmuştur. Tamam.
Yeter, istemiyorum.
Tamam. Götürebilirsin. Tamam.
Erhan, sen ne diyorsun?
Vallahi böyle böyle oldu dayı.
Vah Memati. Şimdi nasıl olacak?
Bilmiyoruz ki dayı. Hepimiz şok halindeyiz.
İşi yaparken ticaret diye bakıyorsun. Ama kendi tanıdığın canın ciğerin buna duçar olunca yanıp kavruluyorsun. Ellerim kırılaydı da şu işi yapmayaydım. Ne kadar dua ettim Allah'ım beni affetsin diye. Ama bu acıyı da yaşamak varmış. Ne bileyim yeğenim.
Dayı seninle ne alakası var?
La kim bilir biz bilmeden istemeden kimlerin çocuklarına kıydık.
Neyse, tatlı iş konuşalım, her şey tatlı olsun. Senin nikah işi de tamam dayı. Evrakları imzaladım.
La bırak benim işi. Memati orada can derdindeyken. Nasıl olacak, nasıl kurtulacak bu meretten?
Dayı bunu en iyi sen biliyorsun.
Benim bildiğimi hiç söylemeyeyim. Kurtulanı ne duydum, ne gördüm.
Ya Memati abi bunu zevk için mi yaptı? Zorla yaptı şerefsizler.
Yeğenim, Can Polat'a söyle. O İskender'den uzak dursun. Onun arkasında olmayan yok. Bu iş Memati ile başlar. Kendisine kadar gelir.